Gene halatlı bir sıyırıcıyla karşı karşıyayız. Kurduk, bitirdik. Halatlıların farkı arkadaşlar, zincirli tek motor olurken halatlıda iki redüktör, iki motor sistemi çalıştırıyor. U demiri olmayan bir ahır burası da. Öyle olduğu için mecburen burada yine kademeli kürek kullandık. Sağ olsunlar burada yaşayan ahır sakinleri arkadaşlar bize gübreyi daha önce hazırlamışlardı. Bizim için de iyi oluyor aslında ahırda gübrenin olması. Çok olmaması kaydıyla ahırda ilk çalışmada gübrenin olmasını her zaman tercih etmişizdir. İki tane kürek, yine birisi giderken bakın bu geri gelen kürek mesela kanatlarını kaldırır ve gübreyi taşımaz. Bunu sıkça söylüyorum çünkü bu sıkça bana sorulan sorulardan bir tanesi. Yani kürek geri gelirken aynı gübreyi tekrar geri getirir mi?
Panonun oraya geç. Panonun oraya geç abi.
Getirmez arkadaşlar.
Gel. Boş. Hah.
Hayırlı bereketli olsun Ersin Bey'e. Güzel günlerde kullansın inşallah. Çalışmaya devam ediyoruz.